Merhaba arkadaşlar, ben Tolga. Bu yanımda Cofur var. Yani Ramazan, ReallyGamers R S. Şurada bas, bastığım yerde Ramazan. Ne yapıyorsun?
İyidir.
İyi. İyiymiş yani. <laughs> İşte bugün şey oynayacağız. Ne oynayacağız? Hunger Games oynayacağız. Sen, değil mi?
Evet.
Bayağıdır video, video, bayağıdır video yüklemiyoruz. Ee, şeyden dolayı, derslerden dolayı.
Hastayım.
Aynen, aslında bir de cumartesi, cuma günü gitmedim ben okula. Yani yükleyemedim. <coughs> O da hastaymış. <coughs> Geçmiş olsun.
Sağ ol.
<coughs> Başlıyor.
Evet.
Hadi başlamadı. Başlayacak şimdi. Başlıyor.
Sağ ol.
Bir şey alamadım. Aa, kılıcım var. Kılıcım var.
Benim de. Ay gitti.
Hadi çabuk gel. Gel takip et beni. Gel çabuk.
Geliyorum.
Hiçbir şeyim yok, fakirim ya.
Benim kılıcım bile hiçbir şey yok.
Şu adamı öldürmeye gidiyorum ben.
Tamam. Ben de geliyorum.
Bam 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 bam. Aşağı attım Özi'yi. Gelme, aşağı atlama sakın. Adamı, adamı aşağı attım. Gel gel gel. Da ölmedi o. Gel boş ver, bir, bir, bir tane adam için aşağı mı ineceğiz, gel. Gel beni takip et.
Tamam.
Şurada şu chest olması lazım, bilmiyorum da. Fazla oynamadım bu şeyi, bölümü, mapı.
Ben de ya.
Aa, chest. O kıyafet var, al. Al bunları.
Pantolonumu sen al.
Alayım mı? Tamam. Senin var mı? Aldım.
Var.
Kötü benim kıyafetler yine de iyi idare eder. Ayak, oğlum sen giysene kıyafetleri.
Giydim.
Aa gitmiş. Ha gitmemiş, tamam. Pantolonu aldım, geri gelmiş pantolon, hadi. Giymedin lan, bende gözükmüyor.
Bende gözüküyor valla.
Neyse boş ver, yürü. Bir daha bak bakayım giymiş miyim?
Ben gitti hepsi.
Ha biliyorum, gel gel, chest'te hepsi. Hepsi chest'te. Kasıyor lan. Bunun şeyini yükselttim ben. E, P'sini yükselttim. Alt, en son kaçtı? dört yüz yirmi idi. Güzel gözükmüyordu. Alt, yarım yaptım. altı yüz bilmem ne, X bilmem ne işte. Gel.
Tamam.
Ha şimdi gidin.
Onu Heh. Kasıyor lan.
Aşağıda biri var.
Aynen şuradan aşağı insem mi? İnilmiyor lan buradan aşağı. İnilmiyor, inilmiyor.
Evet. Tuzak.
Ne?
Tuzak.
Aynen. Kasıyor ya. Düşüreceğim yine bunu. Hadi gel. Gel.
Oy atlıyordum lan.
Gelsene oğlum.
Ortaya girelim.
Hayır, ortada adamlar vardır. Chestler yenilensin gidelim. V I P varmış ortada, kaç. Aa, chest gördüm. Ya şu ağaçta chest var. Aldım chest'tekileri. Senin neyin eksik şimdi?
Kılıçıyla balta var.
Bende kılıç yok fazladan. Yemek var mı yemek?
Yok.
Al atıyorum. Gel.
Fli... Lan!
Alsana arkada. Chest'i ben aldım. Chest'i ben aldım. Chest'i aldım ben. Oğlum arkada yemekler var. Hadi gel.
Flint astı.
Gel gel. Ne? Çakmak taş var.
Bende vardı gitti.
Onları ben aldım çünkü. Aşağı düşme ha, sakın, dikkatli ol. Hı, kasıyor. Aa şurada bir şey varmış. Şunun içine girelim. Chest'ler yenilendi. Aa bak chest'e gidiyorum.
Bende. Orada biri var.
Gördüm, gel sana kılıç atıyorum. Gel taş kılıç atıyorum gel.
At.
Al. Hadi.
Altın var.
Attım, çabuk al. Bende de var bir tane, hadi al. Sana bir şey lazım mı? Kafalık, ayaklık, gel ayaklık atayım. Gel ayaklık atıyorum.
At.
Git al onu. Hadi gel.
Gel.
Pasta var bir tane.
Gel ortaya girelim.
Ama ortaya gitme, adam var orada, V I P var, öldürecek bizi, gitme. Gitme gitme, video tutarım, gel. Gel takip et beni, burada bir şey var.
Üç dakika var.
Kasıyor ya. Çekemiyorum fazla.
Kaplamalar gelmiyor.
Şunların birisinde chest var mı, yok hiçbirinde. Arka taraf, öbür tarafa gidelim. Ne vardı? Chest vardı yerlerde.
Bak her yere.
Bakıyorum. Aa chest. Obo kıyafetlere bak.
Geliyorum.
Gel gel demir bot atıyorum sana.
At.
Neredesin? Gelme gelme.
Geldim.
Atıyorum bak atıyorum. Dur bak bak attım bak. Bak attım. Yerde yerde solda solda arkanda. Oğlum şurada. Giy onu. Tamamdır. O bak adam süpürdü her şeyi ya. Oğlum fakir fakiriz biz.
Evet.
Hı, tamam hadi gel.
Alamayacağız.
Aynen. Bir şey olmaz ya. Video atalım da. Aa şunun içine girelim.
Aynen.
Adam var mı? Ben üst kata çıkıyorum. Sen de geleceksen gel.
Ben de. Orta, ortadayım.
Biliyorum. Aa chest. Abo gel gel. Demir full. Oğlum full altın set var burada. Altın kıyafetler var.
Abo.
Ama boş ver ya, biz aldık bunları. Bizde var.
Aynen.
Aşağı düştüm lan. Aa ortadayız, adamları görüyorum. Üste çıkmam lazım.
Evet.
Bir kat daha üste çıkıyorum ben.
Var mı?
Oğlum sen gitme hiçbir yere ayrılma. Şurada chest var bir tane de onu alacağım. Hadi inşallah düzgün bir şey çıkar içinden. Çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Şeyine sokan. Sen neredesin? Hadi gel aşağı inelim. Baktım.
Arkanda.
Gel. Aa şurada bir yer var. Bir şey var. Ben gel aşağı iniyorum ben ya, gel. Buradan buradan aşağı atlasam bir şey olur mu?
Gel hadi.
Bekle.
Bir şey olmadı. Yarım saat gidiyor.
Yarım can. Aynen.
Evet.
Ha, sus Beyza. Sus gider misin?
Yiyecek mi?
Neredesin? Aha.
Vallahi.
Ben bunu öldürüyorum, sen onu öldür.
Nerede?
Eşek.
Ölüyor lan.
Allah oğlum.
Abi.
Şunu alayım çıkacağım.
Öldüm.
Ben de ölüyorum. Öldüm ben de ya. <coughs> Of ya. İyi hadi. Bu video burada biter arkadaşlar. Herkese iyi günler. Bir şey diyor mu?
Herkese iyi günler.
İyi bitirdim.